Vajinismus kadınlarda cinsel ilişki sırasında istemsiz kas kasılmalarına bağlı olarak cinsel ilişkinin gerçekleşememesi veya oldukça zor ve sıkıntılı bir şekilde gerçekleşmesiyle kendisini gösteren bir cinsel problemdir. Dünyada oldukça fazla sayıda vajinismus hastası bulunmaktadır. Özellikle ülkemizde her 10 kadından birisinin sorunudur. Vajinismus tedavisine başlamadan önce öncelikle basit bir jinekolojik değerlendirme şarttır. Jinekolojik değerlendirme sonucunda problemin fiziksel mi, yani yapısal mı, yoksa psikolojik bir kaynağa mı bağlı olduğu açıkça gözlemlenebilmektedir. Yapısal kaynaklar genelde cerrahi işlemlerden fayda görülmektedir. Yani kızlık zarının alınması ya da kesilmesi operasyonları, vajina genişletme operasyonu yapılabilmektedir. Fakat bu operasyonların çoğunun yapılması gerekmez. Çünkü vajinismus genelde psikolojik kaygılardan kaynaklanmaktadır ve mutlaka cinsel terapi gerektirir. Vajinismus tedavisinde dünyada en fazla kullanılan cinsel terapi yöntemleri bilişsel ve davranışsal yaklaşımları içerir. Bilişsel yaklaşım, cinsellik, ilk gece ve kızlık zarı ile ilgili doğru bilgilendirmeyi, davranışsal terapide bir takım egzersizler içerir. Davranışsal terapide yapılan egzersizlerle kişinin kendi pelvik taban kaslarını kontrol etmesi, kendisini tanıması ve cinselliği hakkında bilgi sahibi olması amaçlanmaktadır. Davranışsal terapi yöntemleri arasında en fazla uygulanan yöntemler masaj, Kegel egzersizi, cinsel haz çalışmaları, parmak egzersizleri, dilatör egzersizleri ve kişinin cinsellik ve kızlık zarı vajina ile ilgili yaptığı bir takım uygulamalarla o bölgeyi tanımaya yönelik egzersizlerdir. Vajinismus günümüzde doğru tedavi teknikleriyle %100 çözüme ulaşabilen bir cinsel problem olarak kabul edilmektedir.